Evet, herkese merhabalar. Tarot'un Kraliçesi Makbuş Abla'nın kanalına hepiniz hoş geldiniz. Evet sevgili arkadaşlarım, izleyenlerim, danışanlarım, canım gönüldaşlarım. Bugün yine sizler için, yine sizlere özel bir açılımla sizlerle birlikteyim. Evet arkadaşlar, bugünkü kartlarımıza sorumuz aklımdaki kişi ne durumda? Yani hali ve ahvali ne diyeceğiz? Biliyorum ki şu an aklınızdaki kişinin ne halde olduğunu, ne durumda olduğunu çok merak ediyorsunuz. Özellikle eğer ayrı, dargın, kırgın ya da küs iseniz eminim bu sorunun cevabını çok merak ediyorsunuz. O zaman ne yapıyoruz? Kartlarımıza soruyoruz hemen. Haydi bakalım, her zaman olduğu gibi birin ve bütünün, aa bak hemen mesajıyla geldi, zor durumdaymış. E güzel diyelim, ne diyelim. Evet, hemen ilk mesaj geldi arkadaşlar. Zor durumda, bir e, zor durumda kaldığı, zorluk yaşadığı konularla mücadele ediyormuş. Hemen böyle bir kart da e, düşerek mesajıyla da geldi. Haydi bakalım, her zaman olduğu gibi birin ve bütünün en yüksek hayrına şifa olması niyetimle kartlarımı siz canım gönüldaşlarıma niyet alarak şöyle bir kestim ve tabii ki her zaman olduğu gibi odaklanmanız ve rezone olmanız için kartlarımı sizlerle baş başa bırakıyorum. Şimdi önce can, sonra canan mottomuz biliyorsunuz. Önce kendinizi, sonra aklınızda, kalbinizde, işte hayatınızda olan kişi her kimse ona niyet ediyorsunuz ve diyorsunuz ki bu niyet ettiğim kişinin şu anda ne durumda olduğunu, ne halde olduğunu, hali ve ahvaliyle ilgili bilgilere niyet ediyorum diyorsunuz. Zaman zaman çünkü bunu bana çok soruyorsunuz. Ben de size açık ve net bir şekilde tutacağınız niyeti şöyle bir e, izah edeyim istedim. Çünkü hani nasıl niyet alacağız, nasıl olacak diye sorularla da karşılaşmıştım. Bu da size e, bir örnek olarak da gelsin. Evet, e, tabii ki bu açılımların bütüne, kolektife ve genel açılımlar olduğunu da unutmayın. İlla ki bireysel e, seanslarda bunların çok daha farklı ya da e, daha e, değişik versiyonlarıyla karşılaşabilirsiniz. Bu yüzden dolayı da hep ne diyorum? Siz kendi hikayenize, kendi senaryonuza uyan kısımları söylediklerimden sevgiyle alın, kabul edin diyorum. Ve eğer ki tesadüfen de olsa bu videoya denk geldiyseniz Lütfen kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve tabii ki beğeni ve yorumlar bırakmayı da unutmazsanız sevinirim. Zira hem alma verme dengemizi korumak adına hem de benim emeğime saygı duymanız adına ve bu enerjinin de içinde olmak adına kanalıma abone olmanız sizin hayrınıza olur diye düşünüyorum. Şimdi evet arkadaşlar, şöyle bir odaklandık, şöyle bir rezone olduk. Niyetimizdeki kişiyi sorduk ve hemen ilk kartımla başlıyorum. Diyorum ki kolektif enerjime en doğru cevapları almaya niyet alarak evet kartlarınızı seçiyorum. Bakalım aklımdaki kişi ne durumdaymış, hali neymiş, ahvali neymiş, neler oluyormuş bakalım onun hayatında diye niyetimi aldım. Şöyle bir tane de alttan alalım. Şöyle evet. Ve şöyle alacağım. Bir tane daha aldım mı tamamdır diye düşünüyorum. Evet. Haydi bakalım. Şimdi şöyle güzel enerjilerimizi gönderiyorum ve ilk kartımızın yeteneksiz kahraman olarak gelmesi bizi şaşırttı mı? Hayır. Evet, şaşırdık mı? Hayır, şaşırmadık. Demek ki yine bizim bu yetersiz bakiyemiz, yeteneksiz kahramanımız yetersiz yetersiz ortalıklarda dolaşıyormuş dermişim. Tabii ki öyle bir şey yok. Evet, şimdi ve evet arkadaşlar, yine geldik döndük dolaştık. Hani hep diyorum ya enerji bu, enerji bu, enerji bu diye. Ben az önce kartları karıştırırken ki videoyu durdurup başa alıp özellikle de bu karta bakabilirsiniz. Şu kart yere düşmüştü ya da açılmıştı, tam net hatırlamıyorum şimdi. Ve ben demiştim ki zorluklarla bu, bu mücadele ediyor, zor durumda kaldığı konular var demiştim. Ve çektiğim kartların içinde de bu kartın gelmesi. Evet, işte bu enerji arkadaşlar. Tabii ki sizinle bütünleşen benim enerjimin güzelliği olarak düşünüyorum. Şimdi evet arkadaşlar, aklınızdaki kişi gördüğünüz gibi şu anda kendi adına ama aşk hayatına ama iş hayatına ama aile ya da arkadaş çevresiyle bağlantılı yetersiz ve eksik kaldığı bazı konularla ilgili hak ve adalet arayışı içerisinde.
E, gülme komşuna gelir başına mı desek ya da yaptıklarının bedeli mi desek? Şimdi biz yetersiz bakiyede hep ne diyorduk? Hep bu ilişkide, hep bu beraberlikte fedakarlık yapan, kendinden taviz veren, ödün veren, hep karşı tarafa ilgisini, sevgisini, şefkatini boca eden sizsiniz diyordum, değil mi? Ha, şimdi aklınızdaki kişi zamanında aynı sizin ona yaptığınız gibi iş arkadaşı olur, arkadaş çevresi olur, akraba ya da aile çevresi olur. Artık kimlere aynı şeylerde de bulunduysa şimdi burada haksızlığa uğradığı için ben hep sizin için işte böyle yaptım, şöyle yaptım ama istediğim karşılığı alamadım. Bak haksızlığa uğradım. Şu an hak ve adalet arıyorum düşünceleri ve durumu hali içerisinde imiş şimdi. Bakın bu sizinle bağlantılı değil. Onun kendisiyle bağlantılı bir olayı bu. Bunu da parantez içinde belirteyim. Sizinle ilgili kısımlara geleceğim zaten. Şimdi e, etrafındaki bazı insanlardan duyduğu yalanlar ya da ikiyüzlülükler, özellikle e, her ne kadar e, doğru ya da dürüst yaklaştığını düşünse de ama karşı taraftan hep e, iki yüzlü davranışlarla geldiği, özellikle bakın iş hayatıyla ilgili, kariyer hayatıyla ilgili, maddiyatla ilgili ya da maneviyatla ilgili özellikle sıkıntılar yaşadığını da net bir şekilde söyleyebilirim ki bir de burada kayıpları da var. Bak maddi anlamda da çok ciddi bir kayba ya da maddi anlamda da bir zarara uğramış ya da ya da belki iş kaybına uğradı, belki işinden ayrıldı, belki farklı işler peşinde koşuyor gibi gibi gibi. Şimdi burada hep diyorum ya, siz kendi hayatınıza, kendi hikayenize göre alın söylediklerimi diyorum ya. Siz de aynı şekilde burada e, ilişkinizdeki kişiyle bağlantılı bu e, durumu e, kendi senaryonuza göre alın. Ki burada böyle bir konu kesinlikle gündeminde var niyet ettiğiniz kişinin. Şimdi niyet ettiğiniz kişi de yine denge ve düzen değişikliği var ve şu an onun durumunda bu hayatındaki dengeleri, o yerinden oynayan taşları yerine yerleştirme çabası içerisinde. Az önce dediğim gibi belki bir iş değişikliği yaşadı, belki bir ev değişikliği ya da şehir, ülke değişikliği gibi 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 artık denge ve düzeninde nasıl bir değişiklik yaşadıysa tekrar o dengesini ve düzenini yerine koyma e, telaşesi içerisinde ve uzun zamandan beri çok dilediği, istediği, hatta güvendiği, inandığı kişilerden akıl fikir aldığı konularla ilgili harekete geçme niyeti içerisinde.
Ama ve lakin ruh halinin, ruh halinin hali dedik zaten, son derece değişken ve psikolojisinin de fiziksel ya da psikolojik olarak özellikle fiziksel de olabilir, sağlıkla ilgili de sorunların yaşadığını söyleyebilirim. Ve e, yine etrafındaki bazı insanların aslında ona karşı samimi olmadığını, dürüst olmadığını ya da ona yalanlarla yaklaşıldığını ya da ikiyüzlü davranıldığını fark etmiş ve şu an o, o verimsizliğin ve o kısır döngünün ya da o etrafında ona kısır ya da verimsiz gelen kişi ya da kişilerden, bu belki de bağımlılıkları da olabilir, bunlardan kurtulma hali vaziyeti içerisinde imiş. Yine aynı şekilde aileyle bağlantılı. Şimdi burada anne, baba, kardeşleri olabilir ya da evlidir ya da boşanma aşamasındadır, işte eşidir, çoluğudur, çocuğudur, her kimse. Ya da iş hayatında ailesi gibi o gördüğü kişiler ya da arkadaş ortamında ailesi gibi gördüğü kişilerle de bağlantılı son derece e, sıkıntılı e, bir süreci var. Çünkü bazı anlaşmazlıklar yaşanmış. Bunlar bir şey almak, vermek, satmak, miraslık, mahkemelik ya da sağlık konularıyla ilgili. Ayrıca kafasında bazı düşünceler var ama onları bir rölantiye almış. Yani böyle bir askıya almış. Biraz böyle düşünceler içerisinde ki zaten bununla ilgili harekete geçemiyor. Zira eli kolu bağlı ve bu yüzden dolayı da ciddi anlamda bir çıkış arayışı içerisinde. Burada e, bu konuyla da ilgili hatta yine e, onu zorlayan, zor durumda bırakan ya da zorluk çıkaran kişi ya da kişilerle de mücadele içerisinde. Aklındaki en büyük isteği ya da niyeti şu halde, şu haldeyken yeni bir atak yapmak, girişimde bulunmak, dediğim gibi bir şehir ya da ülke değişimiyle ilgili harekete geçmek ve aslında en büyük isteği de zaten bir kutlama, başarı ve zafer kazanmak. Çünkü gerçekten şu e, durumda e, niyet ettiğiniz kişinin hali, ahvali, durumu çok sıkıntılı. Bu sıkıntılardaki en büyük etken de hem maddi hem manevi, bir de bak Etrafındaki insanların ona yaptığı konuşmalar, davranışlar, hareketler, söylemler artık onu o kadar sıkmış ve bunaltmış ki böyle hani kendini hep böyle bir yerlere atmak istiyor, uzaklaşmak istiyor ve bununla ilgili de aslında bir şeyleri zaman zaman görmezden geliyor ya da hiçbir şekilde konuşmuyor, harekete de geçmiyor. Sanki böyle hani diyorum ya, saldım çayıra, Mevlam kayıra, artık böyle akışa bıraktım, her şeyi akışa bıraktım. Ne olacaksa olsun modunda. Elbet benim de elime bazı fırsatlar geçecek. Elbet benim de elime bazı kozlar geçecek. E, hali, haleti ruhiyesi içerisinde olduğunu söyleyebilirim. Şimdi sizinle ilgili mevzuya gelince de bakın. Sizinle bağlantılı aslında yine burada e, niyetinde, düşüncelerinde e, iletişim ve haberleşme e, isteği var ama bununla bağlantılı e, sizin e, niyet ettiğiniz kişi e, belki o dargınlığınız ya da kırgınlığınız ya da arada bir mesafe var ise, yani görüşüyor olabilirsiniz de işte şehir vardır, ülke vardır aranızda, neyse. E, takıntı yaptığınız bazı konulardan kaynaklı e, onunla aranızdaki o soğukluk ve mesafede sanki ona belki de bir öfke ya da kin ya da nefret beslediğinizi düşünüyor. Yani ben iletişime geçmek istiyorum. Ben aslında bu ruh halindeyim. Seninle bir iletişime geçmek ya da seninle aramıza tekrar bir sıcaklık yaşamak. Hatta ve hatta böyle bir karşı karşıya gelsek de bir konuşsak e, e, haleti ruhiyesi içindeyim ama senin bana e, öfke beslediğin ya da benden artık soğuduğun, belki de beni sevmediğin, nefret ettiğin düşüncesi içerisindeyim diyor. Ve bu yüzden dolayı da kendini sizden e, uzak tutuyor. Ama burada önemli olan, bakın hala aslında niyet ettiğiniz kişinin kalbinde varsınız. En önemlisi bakın, geçmişte kaldığınızı ya da geçmişte bıraktığınızı düşünüyor iseniz niyet ettiğiniz kişi sizin, evet belki biz şu an ayrıyız, dargınız, belki şu an bir aramıza mesafeler girdi ya da bir soğukluk girdi ama ben yine onun geleceğinde olacağım, yine onun geleceğinde olabilmek adına, yani onunla hani tekrar bir birliktelik kurabilmek adına da bir harekete geçeceğim ama işte bak en baştaki konuya geri dönüyoruz. Şu an bende yetersiz olan, eksik olan, özellikle de ilişkiyle bağlantılı o eksiklerimi ve yetersiz olan şeyleri toparlamak e, durumundayım, bu durumdayım. Bir de bakın yine niyet ettiğiniz kişiyle bağlantılı, evet eksik olan bir şeyler var ama bir de sizinle ilgili. Şimdi böyle bir konu da olabilir. Şimdi kolektif olduğu için yine siz kendinize göre alın. Dil, din, ırk ya da ailelerle bağlantılı çözemediğiniz ya da ya da sizden taraf ya da ondan taraf bazı e, kopmaz bağları bir türlü koparamadığınızdan kaynaklı sorunlarla ilgili çözüm arayışında ve bu çözümü bulabilmek adına da aslında çok güvendiği ve inandığı bir insanla da bir görüşme yapmış ama sanki bu görüşmede de karşısındaki kişi ona çok inandırıcı davranmamış ya da çok doğru yolu göstermemiş. Bu yüzden dolayı da biraz kendi iç dünyasında da sıkıntılı bir hal ve ahval içerisinde olduğunu söyleyebilirim. E, yalnız burada e, yine önemli bir mesajınız var arkadaşlar. Şimdi gelen bir haber. Şimdi bu gelen bir haber. Şimdi burada bir yasak ilişki de var. Şimdi e, sizde, sizin hayatınızda bir başkasının olduğu ya da onun hayatında bir başkasının olduğuyla ilgili böyle bir asparagas. Bak burada asparagas. Çünkü burada diyor ki doğru değil bazı şeyler. Evet, doğruluk payı da var ama sizin düşündüğünüz gibi değil. Mesela işte misal veriyorum, işte bir e, okul arkadaşıyla yemeğe gitmiştir ya da iş arkadaşıyla bir yere gitmiştir. Belki yeğeni, kuzenidir gibi gibi gibi. Hani bunu örnek olarak veriyorum. Ya da siz bunu yapmış olabilirsiniz. Çünkü burada e, bu yasak ilişkiyle bağlantılı bir şeylerin doğru olmadığını, e, bunların ortaya çıktıktan sonra da zaten e, şu an psikolojik olarak bu konuda kendisine işte ihanete uğramış, aldatılmış ya da sizden kaynaklı ya da e, sizin ondan kaynaklı bu durumda kalmanızdan dolayı e, bu konuyla ilgili bir çözüm arayışı e, durumu içerisinde ve bu konuyla da ilgili e, dediğim gibi inanılmaz mutsuz arkadaşlar e, gelen mesajlara göre. Evet, niyet ettiğiniz kişinin hali, ahvali, durumu bu, vaziyeti bu ee, arkadaşlar. Ona göre siz de kendinize göre değerlendirmenizi yaparsınız artık. Evet arkadaşlar, bugünlük de benden bu kadar. Yine beni izlediğiniz ve benimle olduğunuz için ve tabii ki yeni gelen gönüldaşlarıma sevgiyle hoş geldiniz deyip böyle e, o güzel kalplerinden öpüyorum ve gönülden sarılıyorum.
Evet, diğer gönüldaşlarım zaten benim her zaman her daim baş tacımsınız. İyi ki varsınız, iyi ki Makbuş ablaylasınız. Allah'a emanet olun, sağlıkla kalın, sevgiyle kalın, hoşça kalın.